Basınca açılıyor zaten. Alttan ve üstten tut. Yanlardan tutma çünkü yanlarda mikrofon girişlerim var. Şu mikrofon. Orayı kapatırsan ses düzgün çıkmaz. Ve tekrardan ya bastı, basınca bak açılır.
Tamam. Aa, şimdiden başlayalım bence çekmeye.
Heh, al çek çekebildiğin kadar. Ah. Kalkacağım var hadi. Hani kısa kısa çek ama. Şu da şarjı biterse eğer bununla şarj edersin.
Tamam. Kamera.
O zaman o güçlü kıymetli alkışlarınız gelin hanımla damat bey için gelsin. Alkışlar daha güçlü olsun onlar için. Evet, alkışlarınız devam ediyor. Evet, alkışlar daha güçlü. Evet, gelin hanımla damat bey çıktıkları bu ilk güzel, kutlu, mutlu evlilik yolunda siz değerli misafirlerinizi selamlıyorlar, sizlere hoş geldin diyorlar. Onlara güçlü, kuvvetli bir moral alkışı istiyorum efendim. Evet, o alkışlarınız devam etsin. Kendilerini ilk... Evet, alkışlar yeni hanıma damat beye geliyor. Evet, onları şöyle bir alkışlarla oyuna davet edeyim. Bir oynasınlar bakalım, şöyle bir görelim.
Yüzüklerini takmak üzere Sayın Hasan Harun Yılmaz Beyefendi'yi alkışlarla buraya davet ediyorum. Harun Bey kim? Gel kardeşim, gel. Ne oralarda? Nasıl? Nasıl bakıyor?
Şuradan mı çekeyim ya? Çekeyim.
Hocam okuyacak mısın?
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızan için, senin rızana uygun iş yapmak için burada bu merasimi yapmak üzere toplandık. Ellerimizi açtık. Hayırlı bir iş için buradayız. Ya Rabbi, bu işimizi mübarek eyle. Bu iki aile arasında kurulan dostluk köprüsünü ilelebet kıyamete kadar muhafaza eyle. Bu kardeşlerimize Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın muhabbetini, ülfetini nasip eyle.
Evet Harun Bey, hazır mısınız? Harun Bey gelin hanıma damat beyin yüzüklerini kesmek üzere hazırlıklarına başladı. Harun Bey şöyle kenardan yapalım. Kameramız da şöyle güzel bir ambiyans yakalasın efendim. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kameramanı Sayın Fatih Bey, Fatih Özen. Bismillahirrahmanirrahim. Alkışlar gelsin, alkışlar hayırlı mübarek olsun. Yapacağız. Alkışlarla pastamızı kestiriyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah bir ömür mutluluklarını daim eylesin inşallah. Evet, alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Saadet abla, buraya bak. <laughs>
Evet, bugün damat beyin doğum günüymüş. Gelin hanım onu unutmamış, kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, doğum gününüz, nişan gününüz, evlilik gününüz hayırlı olsun. Allah bir ömür mutluluğunuzu daim eylesin. Alkışlar.